Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kıbrıs tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Tam kıvam, tam ölçü, çok lezzetli bir tatlı oldu. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibi alabilirsiniz. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için bir buçuk su bardağı toz şeker, iki su bardağı su, şeker eriyene kadar karıştırdım. Kısık ateşte on dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. Keki için dört tane yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, iyice köpük köpük olana kadar çırpalım. bir su bardağı galeta unu, bir su bardağı hindistan cevizi, bir su bardağı sıvı yağ ekledim. bir su bardağı ceviz ekliyorum. Yarım su bardağı da un ekliyorum. bir paket kabartma tozu ekliyorum. Tekrar karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olacak. Dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamı sıvı yağ ile yağladım. Hazırladığımız karışımı borcama alalım. Üzerini düzeltelim. Üzerini iyice düzelttim. yüz elli derecelik fırına verelim. yüz elli derecelik fırında yirmi dakika pişirdim. Kürdan testi yapıyorum. Kürdan temiz çıktı. Tatlımız hazır. Fırından çıkardım. on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada kremasını hazırlıyorum. bir litre süt, bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, bir paket vanilya ekleyip koyulaşana kadar sürekli karıştırıp pişirelim.
Kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika daha sürekli karıştırıp kısık ateşte pişirelim. Şerbetim soğudu. Tatlının üzerine kürdanla delikler açıyorum. Tatlıyı on beş dakika beklettim. İlk sıcaklığı çıktı. on beş dakika sonra soğuk olan şerbeti tatlıya verelim. Tatlı şerbetini çekerken bizler de kremamıza bir paket krem şanti ekleyip mikserle beş dakika çırpalım. Kremamız hazır. Kremayı tatlının üzerine yayalım. Üzerini düzelttim. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpelim. dört beş saat buzdolabında bekletelim. Ama ben bir gece beklettim. Dilimledim. Üzerine file fıstık ve vişne ile süsledim. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kıbrıs tatlısı tarifimiz hazır. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bol cevizli nefis bir tatlı oluyor. Çok hafif bir tatlı. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.